Vereyim.
این قشنگه، این قشنگه. خدا وکیلی. شما بریم.
Abi bir tane jurab برای بیروختن.
Al al, çoraba, çoraba.
Bir tanem kocan.
Tamam al al, bir şey olmaz, al al. Abidin abinindir bunlar.
Umut Kervanı Yardım Platformu'na üye Adana Umut Der Gıda Bankamız Mayıs ayında 203 aileye 5750 lira değerinde gıda, 40 aileye 11.020 lira değerinde elbise, 420 aileye 6300 lira değerinde patates, 107 kişiye 2140 lira değerinde ayakkabı, ayrıca 8 aileye 6500 lira nakit yardımında bulundu. Bunların toplamı 31.700 lira olmuştur. Katkı ve desteği olan tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin. Dünya ahiret saadetlerine ve saadetimize vesile kılsın. Mübarek Ramazan ayı yaklaşmakta. Haliyle halkımız bu ayda hayırlarını arttırmaktadırlar. Gerek zekat, gerek fitre ve diğer bağışlarını arttırmaktadırlar. Özellikle Ramazan kolisi açısından. İnşallah bizlere ne kadar çok sayıda Ramazan kolisi gelse biz de yanımızda kayıtlı bulunan fakirlerin hepsine inşallah ulaşmaya çalışacağız. Şimdiden yapacakları katkı ve hayırları Rabbimiz nezdinde kabul etsin.